Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sürecimin nasıl gittiğini anlatacağım ve sizlere ufak ufak tavsiyeler vereceğim. Hazırsanız videomuza geçelim.
Evet, geldim. Bu arada sesimin kusura bakmayın, hava değişimlerinden dolayı sinüzitim tuttu ve biraz boğazlarım kötü, grip de olmuş olabilirim biraz. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar benim ilerleyen zamanlarda biraz çalışma düzenim böyle biraz bazen bozuluyor, bazen şey oluyor. Bazen hani o kadar çok kitap aldım ki hangisinden başlayacağımı bazen bilemiyorum ve bu bana stres veriyor, gerginlik veriyor. Bu yüzden de çok <laughs> sinirli oluyorum böyle. Patlamaya hazır bir bomba gibi oluyorum. Yani kim neresi sinirleniyorum bir anda bu yüzden. Her neyse, <laughs> konumuz bu değil. Hangi kitaptan çözeceğimi bilemiyorum dediğim gibi. Bu yüzden işte arkadaşlar çok kitap almanızı asla tavsiye etmiyorum. Hani çok şu anda ilerlemeyenler için söylüyorum bunu. Ben AYT'ye de başlamak istiyorum. Bu arada AYT kaynaklarımı da aldım ben. Ama şu anda TYT'yi bitirmediğim için başlamak da istemiyorum. Ya aslında başlamak istemiyorum, <laughs> istiyorum ama dershanedeki rehberlik hocam bir program yaptık beraber. Ama hiç AYT dersi eklemedi. En azından bir AYT matematik ekleseydi çok güzel olacaktı ama AYT matematik eklemedi. Yani bu benim hatam. Keşke söyleseydim diyorum ama söylemedim. Neyse, yapacak bir şey yok. İnşallah sizin süreciniz de güzel geçiyordur. Nasıl geçiyordur bilmiyorum. Yorumlara yazın lütfen. Ben şimdilik işte çalışmalarıma devam ediyorum. Video izliyorum. Fizikte dershaneye gitmeme rağmen kanalları takip ediyorum. Fizikte Altuğ Güneş izliyorum. Biyolojide Doktor Biyoloji izliyorum. Bu arada netlerim artmıyor. Belki sizin de netleriniz artmıyordur. Benim şu anda netlerim 40 ile 60 arasında. Yani çok değişik şey oluyor. Düşüş ve yükseliş oluyor. Mesela bazen Türkçe'de çok vakit kaybediyorum. Bazen hiç kaybetmiyorum. Matematiğe daha çok bakabiliyorum. Bu süre sıkıntısı aslında biraz da düzenli olarak paragraf çözmememden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü ben düzenli bir şekilde paragraf çözmüyorum asla. Ama benim programımda her gün paragraf var. Ama bilmiyorum, içimden hiç çözmek gelmiyor açıkçası pek. Yani kitap okumayı seviyorum aslında ama paragraf çözmeyi sevmiyorum. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Mesela paragraf çözerken 20. paragraftan sonra acayip dikkatim dağılıyor. Bu arada şu anda daha paragraf denemelerine geçmedim. Sadece böyle test test 40 dakika boyunca çözüyorum yani. Bu şekilde söyleyeyim sizlere. Sizler nasıl gidiyor, nasıl yapıyorsunuz <laughs> bilmiyorum ama bence bir paragraf düzeni, problemlere ufak ufak başladıysanız problem düzeni oluşturun. Acilin problemler kitabı zaten çok kolay. Az çok böyle nasıl desem oran orantı bilginiz varsa ve ilk 12 konuyu bitirdiyseniz çözmeye başlayabilirsiniz. Ve geometriyi de ben aksatmanızı açıkçası pek tavsiye etmem. Ben şu anda geometride üçgenleri bitirdim. Diğerine geçeceğim şimdi. Diğer <laughs> konuyu bilmiyorum ama şu anlık olarak ben çok test kitabı aldığım için onlardaki sorularımı bitirmeye çalışıyorum. Çözemediklerim oluyor. Dershanenin soru çözüm saatleri oluyor. Onlara vesaire vesaire gidiyorum. Daha AYT çalışmalarıma dediğim gibi çok az az başladım. O da 11 değil. Şu anki 12 konularımı ara sıra tekrar ediyorum. Bu da çok ara sıra oluyor çünkü TYT çalışmalarım daha çok yoğun basıyor. Zaten pazartesi günleri şimdi deneme kulübünde olduğum için denemeler oluyor. Ondan sonra çarşamba, cumartesi, pazarda derslerim oluyor. Çarşamba 2 ders oluyor.
<sighs> Cumartesi, yani bugün ben cuma günü çekiyorum bu videoyu. Hastayım bu arada, okula da gitmedim bugün. <laughs> Kusura bakmayın, biraz fazla sesli burnumu çekmiş olabilirim az önce. Neyse, cumartesi günü de 2 ile 7 arası, pazar günü de 9 ile 1 arası. Evet, öyle olması lazım. 9 mesela dershaneden pazar günü çıkınca, 1'de çıkınca mesela eve gidiyorum. Bazen çalışma isteğim hiç olmuyor açıkçası. Cumartesi günleri de zaten çok geç çıkıyorum. 7'de çıkıyorum. 8'de de evde oluyorum. Pek bir zamanım kalmıyor ama tabii ben sabah erken uyanıp çalışmayı tercih ediyorum. Ondan sonra dershaneye gidiyorum. O şekilde yapıyorum. Ama pazar günleri bir tık daha zor, hani zor oluyor benim için. Zaten okula kalkmak için sabahın 5.50'sinde uyanıyorum. Direkt üstüme giyinip 6.20'de de servisim geliyor zaten. Gidiyorum, ona biniyorum vesaire vesaire. Aslında sabah biraz erken uyanıp paragraf çözmeyi isterdim ama onu bir kere denedim. Alarmımı da kurdum. Sonra bir an ötmeye başladı sabahın 5.30'unda ve ben direkt 5.50'yi geri erteledim. <laughs> Ertelemek zorunda kaldım o alarmı. Yani ben saat akşam 10'da da yatsam uykumu asla alamıyorum. Mesela dün haftanın son günü, dün uyku... Kusura bakmayın, video dondu. Gündüz 2 saat boyunca yattım. Sonra da akşam saat 10'da yattım. Saat 9'a kadar uyudum. <laughs> Bir de zaten Aferin sünnesi falan içince bayağı beni uyuttu açıkçası. Bilmiyorum onun uyutma özelliği var mı ama uyudum işte. Her neyse. Kendinize dikkat edin. Havalar cidden tam hastalık havaları gerçekten. <laughs> Evet, o şekilde işte arkadaşlar. Sizin sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ya da ben küçük bir şey gibi bir şey atarım. Gönderi mi oluyor deniyor onlara. Onlardan atarım. Siz onun yorumlar kısmına yazarsanız çok çok mutlu olurum. Bu arada dil bilgisinde nasıl ilerlediğimi de soracak olursanız şu anda dil bilgisinde yarıladım gibi konuları aslında. O yüzden pek bir endişem yok onun için. Şu anda Türkçe <laughs> en son konuşuyordum. Böyle 20 ile 25 arası çok değişiyor. Matematikten 10 yapıyorum. Şeyden de sosyalden bazen çok düşük yapıyorum. Bilgi sorulunca özellikle çok düşük yapıyorum ama yorum sorulunca 15 falan yapabiliyorum yani. Fende ise çok değişkenlik açıkçası oluyor fende. Bir sayısalcıyım ama çok değişkenlik oluyor. Ben zaten daha TYT feni bitirmedim maalesef ki, üzülerek söylüyorum. TYT fende de 10 falan yapıyorum maksimum. Bu da maksimum. Çünkü bilmediklerime direkt hiç dokunmuyorum. Kimyada zaten pek bir konu bilgim olmadığı için kimyayı pek ellemiyorum. Genelde fizik ve biyolojide yapıyorum. Kimyada çünkü sürekli böyle yüzde derişim sorusu <laughs> soruyorlar ve ben onları hiç yapamıyorum. Monç sorularını vesaire vesaire. O yüzden siz iyi çalışın. Gerçekten beni izleyen 11'lerde varsa ben geçen sene çok çalışmaya çalıştım. Hatta koçluk bile aldım ama çalışamadım. Lütfen her şeye başlamayı denemeyin her şeye. Sadece matematiği bitirin. AYT ve TYT matematiği bitirin. O kadar rahat olacaksınız ki, o kadar rahat olacaksınız ki size anlatamam. Ben o zaman biraz şeydim, gergindim, stresliydim 11 olmama rağmen. Ve hani şöyle diyeyim sizlere.
Neye başlayacağımı bilmediğim için hani koçumun verdiği programa da uyamıyordum zaten hiçbir şekilde. Siz şey diyordum, hiç koçluğa moçluğa bulaşmayın. Kendi programınızı kendiniz yapın ve sadece cidden TYT ve AYT matematiği bitirin. O kadar rahat olacaksınız ki. Ben şu anda gerçekten hani Kasım'ın sonuna kadar açıkçası TYT'nin tamamını bitirmeyi düşünüyorum şu anda. Konu bakımından bitirmeye çalışıyorum. Çünkü zaten tüm soru tarzlarını görmem mümkün değil. Şu anda TYT kaynaklarımı söyleyecek olursam sizlere bir tane orijinal yayınlarının var TYT'si. Dershanenin verdiği var. Bir de 3D Eyüp Bey'in VDD'si ile 3D soru bankası var bende. Bu arada 3D gerçekten zor bir yayın değil. Abartıldığı kadar da bir şey yok. Yani şöyle diyeyim sizlere, soruların %20'si kolay, 50'si orta, hadi %30'u da zor olsun, bu şekilde yani. Bence matematikte öyle çok arası kötü olmayan kişiler çözebilir yani. Ben öyle düşünüyorum. <laughs> Alabilirsiniz yani. Kimyada, TYT kimyada ben bir kanal izlemiyorum ama AYT kimyada Ferrum'u öneririm. Ara sıra onu izliyorum anlamadığım yerler olunca o şekilde yani. Bu arada dershaneye de gidiyorum. Onda da şu anda TYT kimyayı AYT ile beraber götürüyoruz ama fizikle biyolojiyi tek başına götürüyoruz maalesef ki. Bu şekilde yani. Fizikte. Evet arkadaşlar, benim tekrardan telefonum kapandı. En son fizik diyordum. Fizikten de Altuğ Güneş'i izliyordum dedim. Bunu da söylemiş miydim hatırlamıyorum videonun öncesinde. Neyse, söylediysem de zararı yok. Neyse arkadaşlar, benim bu şekilde yani şu anlık. Netlerimde herhangi bir yükselme ya da düşme yok, dediğim gibi sürekli 40 ile 60 arasında. Bu beni çok geriyor o yüzden ve AYT çalışma isteğimi çok arttırıyor. Ama şu anda sakinliğimizi korumamız lazım. Siz de benim netlerimdeyseniz sakinliğinizi koruyun yani gerçekten. Yoksa hani neye başlayacağınızı bilmeden yapamazsınız bu işi. Dediğim gibi bence şu anda TYT'nin ortasındaysanız bence Kasım'a kadar çok rahat bir şekilde bitirebileceğinizi varsayıyorum şu anda sizin. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar da. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazın. Bu arada ben uzun zamandır yani video atmıyorum. Çünkü içerik aklıma gelmiyor. Herhangi istediğiniz bir içerik olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada görüşürüz dedim ama son eklemek istediğim birkaç cümlem daha var. Arkadaşlar stres olacaksınız biliyorum. Bu sürecin gerçekten bir parçası. Ve bu nasıl desem, bu stres ve gerginlik geçmeyen stres ve gerginlik olacak. Yeri gelecek ailenizle tartışacaksınız. Herkes sizin üstünüze geliyor gibi hissedeceksiniz ki ben de öyle hissediyorum ama diyorum ki yani bunlar süreç, sen sakinliğini koru ve çalışmalarını bozmadan devam et. Ama cidden bir yerde bozuluyor. Ben bunun bilincinde olan bir insan olmama rağmen <coughs> bir yerden sonra bozuluyor yani. Bilmiyorum hani yaşımızın da getirdiği <laughs> hormonlarla beraber bilmiyorum artık neydense yani. Bu şekilde kendinizi ve sabrınızı koruyun yani. Yönünüz hep şeye baksın. Etrafa bakmayın. Sadece kendinize bakın ve kendinizin ne kadar geliştiğine odaklanın. Bu şekilde oldu benim videom arkadaşlar. Sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Çünkü benim aklıma şu anlık pek bir şey gelmiyor. Tabi gelirse ben yine videolar çekerim sizler için. Ama siz de yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.